Herkese merhaba gençler. Yeni bir konuyla baş başayız. Saymanın temel kuralları. İki tip sayma var. Bir tanesi toplama yoluyla, diğeri çarpma yoluyla. Şimdi minnoş minnoş örneklerle başlayıp sonra biraz daha detaylandıracağım. Şimdi şöyle düşünün. 6 kişilik bir kurul var. Buradan 3 kişi seçecek. Başkan, başkan yardımcısı ve bir danışman. Kaç farklı şekilde seçilir? Şimdi bunu da şöyle düşünüyorsunuz. İlk etapta 6 kişi var. 6 kişiden bir tanesi başkan olacak. Başkan koltuğuna oturacak. Daha sonra o koltuk dolduğuna göre geriye kaldı 5 kişi. 5 kişiden bir tanesi yardımcı olacak. O da yerleştiğine göre, yerine seçildiğine göre geriye kalan 4 kişiden bir tanesi de danışman olacak. Bize verilen görev bitene kadar çarpmamız gerekiyor. O yüzden hepsini birbirine, yani 3 kişiyi seçmekti görevimiz. Hepsini birbiriyle çarpıyoruz ve 120 ediyor. Şimdi gelelim 3 mektup 5 posta kutusuna kaç farklı şekilde atılabilir demiş. Şimdi bak, birinci mektubu aldın eline. Yaşa şu an, tamam mı? Atabileceğin kaç posta kutusu var? 5. İkinci mektubu aldın eline. Atabileceğin yine kaç posta kutusu var? Yine 5. Üçüncü mektubu da aldın. Yine 5 tane atabileceğin yer var. Çarptık hepsini, 125 tane durum elde etmiş oluyoruz. Şimdi bakın, üstteki soruyla alttaki soru birbirinden farklı. Dikkat edelim. Bir kafese en çok bir muhabbet kuşu koymak koşulu ile diyor. 4 muhabbet kuşu 6 kafese kaç farklı şekilde koyulabilir demiş. Şimdi birinci kuşunu aldın. Şöyle hakikaten yaşa aldığını düşün. Tamam mı? Aldın, kafese koydun. Koyabileceğin kaç kafes var? 6. Sonra diğer kuş al. Şimdi kuş kafese kondu, gitti. Sonra şimdi öbür kuşu aldın. Tamam mı? Koyabileceğin kaç kafes kaldı? 5. Onu da koydun. O kuş da gitti kafesle birlikte. Üçüncü kuştayız. 4 kafesim kaldı. Onu da yerleştirdim. 3 kafesim kaldı. 3 kafesten birine dördüncü kuşu da koydum. Bunların hepsini çarpıyorum ve 360'ı elde etmiş oluyorum. Tamam mı gençler? Gelelim diğer sayfaya. Evet. Şimdi bakın. Bunlar da yol soruları. Şimdi A, B, C, D şehirleri var. Tamam mı? A, B, C, D şehirleri. A'dan B'ye 3 yol var. B'den C'ye 2 yol. C'den D'ye 3 yol. A'dan C'ye direkt gidilen 2 yol. A'dan D'ye bak direkt gidilen 2 yolum var. Şimdi diyor ki A'dan D'ye kaç değişik yoldan gidilebilir? Şimdi aslında aşağıdaki soruları önce çözmem daha doğru olabilirdi. Ama olsun, böyle başladık. Şimdi her yere uğrayabilirim. A, B, C, D. Tamam mı? Şimdi A'dan B'ye kaç yolum var? 3. Tamam mı? B'den C'ye kaç yolum var? B'den C'ye 2. Ve C'den D'ye de tekrar 3 yolum var. Yazdım. Hepsini çarptım. 18 farklı durum.
Şimdi yolu kısaltabilirim birazcık. A'dan C'ye giderim, sonra D'ye gidebilirim, tamam mı? Şimdi A'dan C'ye bak, şurada iki yol yok mu? Biri şu, diğeri şu. İki yol buradan. Sonra C'den D'ye de 3 yol şurada. Tamam mı? Onları da yazdım. 6 yol da buradan. Sonra direkt A'dan D'ye direkt en üstte görüyorsunuz. İki tane yol var. En üstte, en altta daha doğrusu. Bunların hepsini topluyorum çünkü her biri farklı alternatifler. Kaç? 24, 26 etti. Tamam mı? Şimdi buraya geldim. Burada şuna dikkat edeceksiniz. Bak, A'dan C'ye gitmek isteyen bir kişinin kaç farklı yol seçeneği vardır demiş. Tamam mı gençler? Şimdi gidiş dönüş diye sorarsa, yani A'dan C'ye gidip dönmek şart. Yani A'dan C'ye gidecek, C'den de A'ya dönecek. Kaç farklı gidiş dönüş alternatifim var? Şimdi A'dan B'ye 4 yolum var. B'den C'ye 3 yol. Çarptık. Bak onu çözmemişim. Şimdi A'dan B'ye, B'den de C'ye gideceğiz. A'dan B'ye 4 yolum var. Tamam mı? B'den de C'ye 3 yolum var. Totalde 12 farklı durumum olacak. Tamam mı? Şimdi gidiş dönüş demiş. 12 gidişim var. 12'de dönüşüm var. 144 alternatif. Diyor ki gittiği yoldan dönmemek şartıyla. Şimdi 12 alternatifle gittin. Tamam mı? Birini kullandın. Diyor ki gittiğinden dönme. 11 yoldan herhangi biriyle de geri döneceğim. Tamam mı? Çarptım 132. Şimdi bak bu soruyla bu soru birbirinden farklı. Tamam mı? Gittiği yollardan hiçbirini dönüşte kullanmayacak. Şimdi mesela atıyorum giderken böyle gitti. Buradan gitti. Bir de en üstten gitti. Tamam mı? 4 yoldan biri, 3 yoldan birini tercih etti. Dönüşte şimdi bunu kullanmayacak. Bu yok. Tamam mı? Bunu da kullanmayacak. O zaman 2 yoldan birinden gidecek. 3 yoldan birinden gidecek. Tamam mı? Çarpınca hepsini 72'yi elde etmiş oluyoruz. Gelelim buraya. Şimdi bakın. 8 kişinin katıldığı bir sınav. Mesela Allah kısmet ederse gireceğiz sınava. Şimdi sınavı kazanıp kazanamama durumu. Şimdi açıklandı. Sınav sonuçları açıklandı diye. Giriyorsun bilgisayara. Birinci çocuk girdi. Kaç alternatif var? Ya kazanmıştır ya kazanamamıştır. İki durum. Tamam mı? İkinci çocuk açtı. Onun da iki durum. Üçüncü çocuk açtı bilgisayarı. O da öyle. O da öyle. Hepsi öyle. Kaç kişi var? 8 kişi var. 8 tane olacak. 8 tane 2 yazdım. 2 üzeri 8 demek. 256 ediyor. Şimdi bunlar klasik örnekler. Bir sınıfta herkes birbirine mektup yollayacaktır. Toplam 72 mektup yollandığına göre sınıfta kaç öğrenci vardır? Şimdi şöyle düşünün gençler. N kişi olsun dedik. Tamam mı?
Şimdi burada herkes başkasına yazacak, tamam mı? Yani n tane kişi varsa kendine yazmıyorsun. N-1 kişiye mektup yazıyorsun. Bunların çarpımında totalde 72 mektup olacakmış, tamam mı? Şimdi bak 72 ardışık iki sayının çarpımı ve bunların ikisi de ardışık iki sayı n çarpı n eksi 1. O zaman büyük olan, şimdi 72 9 kere 8, büyük olana 9 diyorum. Küçük olan çarpana da 8 diyorum. Zaten iki denklem, yani iki alternatifte de n buradan 9 gelmiş oluyor. Şimdi bu sorudan bu soruya geçiyorum. Aynı kalıp ama dikkat etmen gereken bir küçük bir şey var. Bir yarışmada herkes birbiriyle tokalaşacak. Şimdi şöyle düşünün. Bir insan kendi kendiyle böyle tokalaşamaz. Değil mi? O zaman şimdi şöyle n kişi varsa n-1 kişiyle tokalaşılacak. Dikkat. Ben seninle tokalaştığımda aslında sen de benimle tokalaşmış oluyorsun. O yüzden aynı iş iki kere yapılmaması için sonra da ikiye bölüyoruz gençler burada, tamam mı? Ve 55 tokalaşma geliyormuş. Buradan şöyle çapraz çarpınca n çarpı n eksi 1 110. Ardışık iki sayının çarpımı 110. 11 ile 10, tamam mı? N buradan 11 geliyor. Ve son. Gelelim. Her biri 5 seçenekli olan 4 sorunun cevap anahtarı hazırlanacakmış. Ard arda gelen soruların cevap şıkları farklı seçeneklerden oluşmak üzere cevap anahtarı kaç farklı şekilde hazırlanabilir demişiz, tamam mı? Şimdi ben burada yaşanmışlık olsun diye 4 tane soru yazdım ve A, B, C, D seçenekleri yazdım. Şimdi bak. İlk başta seçebileceğim 5 tane seçenek var değil mi? A, B, C, D, E. 5 seçenekten biri. Ben C'yi tercih etmişim. Tamam mı? C'yi işaretledim. Şimdi ikinci soruya geldim. Artık ikinci soruda C şıkkını işaretleyemiyorum. Tamam mı? Geriye tercih edebileceğim kaç seçenek var? 4. Sonra şimdi mesela D'yi işaretlemişim. Üçüncü soruda da artık D şıkkını işaretleyemem. Tamam mı? Ama yine işaretleyebileceğim 4 farklı seçenek var. Dördüncü soruda da aynı şekilde mesela A'yı işaretleyemem. Yine ama yazabileceğim 4 farklı tercih hakkım var. Çarpınca 5 çarpı 4'ün kübü 5 çarpı 64'ten 320 geliyor. Diğer videolarda görüşmek üzere gençler.